Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir önceki dersimizde anlattığımız rotasyon matrisleriyle ilgili örnek problem çözümleri yapacağız. Bunun için iki tane örnek soru hazırladım size. Burada birinci örneğe bakacak olursak iki tane koordinat sistemimiz var ve biz bu koordinat sistemleri arasında iki farklı matris tanımlayabiliyorduk. Bir rotasyon matrisi, iki transformasyon matrisi. Rotasyon matrisi orijinleri çakışık olan iki koordinat sistemi arasında tanımlanabilirdi. Ya da transformasyon matrisinin içerisinde bulunurdu. Ve aralarında bir mesafe olan iki koordinat sisteminin birbiriyle olan durumunu incelerdi, dönüşümünü incelerdi. Şimdi biz transformasyon matrisinin ikinci koordinat sistemini referans alırsak, üçüncü koordinat sisteminin ikinci koordinat sistemine göre transformasyon matrisini şu şekilde yazabiliyorduk. Bu rotasyon 2, 3, yani üçüncünün ikinciye göre rotasyon matrisi ve pozisyon üçüncü koordinat sisteminin orijininin ikinci koordinat sistemine göre pozisyonu ve rotasyon matrisinin altına 3, 0 ve buraya bir tane 1 koyarak biz bu transformasyon matrisini tanımlayabiliyorduk. Burada önemli olan rotasyon matrisini nasıl bulacağımızdı. Rotasyon matrisini bulmak için de eğer rotasyon 2, 3 bulacaksam size şöyle bir metot söylemiştim. Bu tarafa x2 referans olan koordinat sisteminin eksenlerini yazıyordum. Z2. Üst tarafa ise dönmüş olan koordinat sisteminin eksenlerini yazıyordum. X3, Y3 ve Z3. Burada baktığımızda şimdi biz her bir eksenin sabit koordinat sistemine olan açılarını ya da iz düşümlerini bulacaktık. Bunun için şunu yapabiliriz. Ya bu koordinat sistemini bunun üzerine ya da bunu bunun üzerine taşıyarak aralarındaki açıyı daha net görebiliriz. Örneğin bu ikinci koordinat sistemini buraya taşıyalım ve buraya Z2, x eksenimiz bu şöyle olacak. Şöyle, evet. Buraya x2, y eksenimiz de yukarıya doğru olacak ve buraya da y2 diyeceğiz. Arkadaşlar burada artık aralarındaki açıları daha net görebilirim. X3 eksenine bakıyorum. X3'ün önce x2 ile sonra y2 ve z2 ile aralarındaki açıya bakacağım. X3'ün x2 ile arasındaki açı 90 derecedir. Neden? Şurada diklik var gördüğünüz gibi. 90 yazıyorum. Buraya da kosinüs 90 diyeceğim. Daha sonra Yine x3'ün y2 ile arasındaki açıya bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi diklik mevcut. Onun için burası da bize 90 derece gelecek. Kosinüs 90. Daha sonra x3'ün z2 ile arasındaki açıya bakıyorum. Bunlar aynı yönlü ve çakışık oldukları için 0 derece olacak arkadaşlar ve 0 diyoruz. Kosinüs 0. Şimdi ikinci koordinat, ikinci eksenimiz y3'e geçiyoruz. Y3'ün x2 ile arasındaki açı şudur arkadaşlar. Buradaki açıdır. Burayı da gördüğünüz gibi şurası bildiğiniz gibi şurası pardon, şurası 4, burası 3. Burası 3, 4, 5 üçgeni olduğu için şurası bize 53 derece. Burada aşina olduğumuz bir üçgen bu. 37 derece olacak. O sebeple şimdi burada 90 vardı. 35, 37'si buraya gitti. Burada 53 derece kaldı. Onun için buraya kosinüs 53 diyeceğiz. Tekrar Y3'ün Y2 ile arasındaki açıya bakıyorum. Bakın bu sefer açı daha büyük bir açı. Yani 90 derece artı 53 dereceden oluşan bir açı. Kosinüs 143 derece. Daha sonra yine Y3'ün Z2 ile arasındaki açıya bakıyorum. Burası 90 derecedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onun için kosinüs 90 diyoruz. Z3 eksenine geçtik. Z3'ün X2 ile yapmış olduğu açı şurasıdır arkadaşlar ve burası da 37 derecedir. Oraya kosinüs 37 diyoruz. Daha sonra Z3'ün Y2 ile yapmış olduğu açıya bakarsak burada da 53 derecelik bir açı var. Buraya da kosinüs 53 diyeceğiz. Ve daha sonra Z ekseninin Z3'ün Z2 ile arasındaki açıya bakacağız. Burada diklik olduğunu görüyoruz ve burasına da kosinüs 90 diyoruz. O zaman rotasyon matrisini yazacak olursak rotasyon 2, 3 bizim için kosinüs 90 0, kosinüs 90 0, 1 gelecek. Kosinüs 53 arkadaşlar 0.6 gelecek.
Burası aynı zamanda eksi sinüs 53'e eşit olacak arkadaşlar. O da bize sinüs 53 ne getirecek? Eksi 0.8 getirecek. Burası 0. Buraya baktığımızda kosinüs 37 bize 0.8 getirecek. Burası 0.6. Burası ise 1 olacak ve rotasyon matrisimizi tanımladık. 3'ün 2'ye göre rotasyonu. Transformasyon matrisimizi oluşturmamız için bize gerekli olan ikinci bir veri ise pozisyon vektörü, yani P23 orijin. Bunu nasıl bulacağız? Bu bize bir vektör olacak. Bunun için arkadaşlar şimdi burada sadece açıları görmek için bir taşıma işlemi yapmıştık. Aslında yapmamız gereken 2'nin orijininden 3'ün orijinine bir vektör çizmek ve bu vektörün değerlerini x, x2, y2 ve z2 eksenlerindeki değerlerini bulmak. Şurada soru gereği burada 1 olsun. Burada da 1 olsun. Buradaki değere 3 demiştik. Şimdi baktığımızda bu vektör sadece ve sadece y2 ekseninde 5 değerine sahip ve z2'de ve x2'de değerleri yok. Bu sebeple 0, 5, 0 diye biz bu pozisyon vektörünü yazabiliriz. Bu bileşenleri de toparlayacak olursak isterseniz bir aşağı kaydıralım ve şurada transformasyon matrisimizi artık oluşturabiliriz. Transformasyon 2, 3 bizim için 0, 0.6, 0.8, 0, eksi 0.8, 0.6, 1, 0 ve 1'den oluşacak. Bu rotasyon matrisi kısmıydı. Pozisyon vektörümüzü yazacak olursak pozisyon vektörümüz 0, 5 ve 0 olacak ve bunun altına rotasyonun matrisinin altına 3 tane 0 ekliyoruz. Pozisyon vektörünün altına da 1 ekliyoruz ve transformasyon matrisimizi oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Daha güzel bir şekilde matrisimizi gösterelim. Ve evet, sorumuzu bu şekilde çözdük. Şimdi diğer sorumuza bakalım.
Diğer sorumuzda A ve B koordinat sistemleri var. Bu aralarındaki mesafeye parametrikte değerler verebiliriz. Örneğin buraya A diyelim. Şuradaki uzaklığa B diyelim. Buraya yine şuraya 2A diyeceğiz. Buraya A dediğimiz için açılardan dolayı buraya da A kök 3 diyeceğiz. Bu şekilde kenarlarımızı da yazdıktan sonra soru çözümüne başlayalım. Önce rotasyon matrisimizi oluşturmamız gerekiyor. A koordinat sistemini yine referans koordinat sistemi alacak olursak rotasyon B'nin A'ya göre rotasyonu daha doğrusu nasıl oluşacaktı? Yine eksenleri yazacağım. XA, YA ve ZA diyeceğim. Daha sonra B koordinat sisteminin eksenlerini yazacağım. XB, YB ve ZB diyeceğim. Aralarındaki açıları inceleyeceğim. Arkadaşlar burada yine daha kolay görebilmek adına buradaki koordinat sistemlerini, orijinlerini çakıştırarak taşıyabilirim. Şurada şöyle bir taşıma yapalım. A koordinat sisteminin XA'sını buraya yazalım. ZA'sı yukarıya doğru ZA ve YA'sına bakalım. YA'sı da bu şekilde. Bu da YA. Evet. Çözümümüze bakacak olursak önce yine XB'nin A koordinat sistemi eksenlerine iz düşümlerini inceleyeceğim. XB'nin yani B koordinat sisteminin X ekseninin A koordinat sisteminin ile yapmış olduğu açı 90 derece. Kosinüs 90 diyorum. B'nin YA ile yapmış olduğu açıya bakacak olursak dikkat edersek şurada bir dönme var. Şurada bir diklik var arkadaşlar. Onun için buraya yine 90 derece diyeceğiz. Ve XB'nin ZA ile arasındaki açıya baktığımızda 180 derece var. Kosinüs 180 diyeceğiz. Y eksenine bakacak olursak B'nin Y eksenine baktığımızda onun XA ile arasındaki açıya bakacak olursak şurada arkadaşlar tamamen bu tarafta olsaydı 180 olacaktı. 60 derece burada olduğu için 120 derecelik bir açı var. Kosinüs 120 diyoruz.
YB'nin YA ile arasındaki açıya bakalım. Burada şöyle baktığımızda şurada bakın, şu eksenle aslında bu aynı olacak. Öyle olduğu için şuradaki açı 30 derece olacak bizim için. İkisi arasındaki açı şu paralellikten bakın. Şu paralellikten 30 derece. O zaman buraya da kosinüs 30 diyoruz. Daha sonra ZA ile yapmış olduğu açıya bakacak olursak burada diklik var arkadaşlar. Onun için kosinüs 90. B, Z eksenini inceleyecek olursak A ile arasındaki açı şimdi burada ZB'nin dönmesi Y tabi şu eksi koordinat sistemimiz böyle döndüğü için şuradan şöyle döndüğü için şurada da bir 30 derecelik açı oluşturacak. Onun için burada da kosinüs 30 olacak. Daha sonra ZB'nin YA ile yapmış olduğu açı bakın şurada 90 derece olması lazım. Şu 30 derecede burada olduğu için 60 derece kalıyor şu arada. Buraya da kosinüs 60 diyoruz. ZB'nin ZA ile yapmış olduğu açı ise şöyle 90 derece arkadaşlar. Bunlar birbirine dik düzlemde çünkü. Öyle olduğu için kosinüs 90 diyoruz. Evet, rotasyon matrisini bitirdik. Rotasyon matrisimizi buraya yazacak olursak rotasyon AB eşittir kosinüs 90 0 0 eksi 1. Buradan bu aynı zamanda eksi sinüs 30'a eşit olur arkadaşlar. O zaman eksi 0.5 kök 3 bölü 2 0, burası kök 3 bölü 2, kosinüs 60 yine 0.5'e eşit olacak.
Burası yine 0 olacak. Rotasyon matrisimizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi pozisyon vektörümüzü nasıl yazacağız ona bakalım. A'ya göre B orijine bakacağız. A'ya göre B orijin için B'nin A koordinat sisteminin orijininden B koordinat sisteminin orijinine bir vektör çiziyoruz. Ve bu vektörün A koordinat sisteminin eksenlerindeki değerlerini yazıyoruz. Biz buraya A demiştik, buraya B demiştik. Görüldüğü gibi X A üzerinde A kadar bir uzaklığı var. Y A üzerinde bir değeri yok, 0. Z A üzerinde ise B kadar bir değeri var. Biz eğer ki A'ya A eşit bizim için 7, B de eşit 3 olursa bu da bizim için örneğin 7, 0, 3 olsun. Buna göre arkadaşlar artık transformasyon matrisimizi yazabiliriz. AB eşittir. Rotasyon matrisimizin değerlerini yazıyoruz. 0, eksi 0.5, kök 3 bölü 2, 0, kök 3 bölü 2, 0.5, eksi 1, 0, 0. Burada rotasyon matrisinin altına dördüncü satır elemanları olarak 0, 0 koyuyoruz. Pozisyon vektörümüzü yazıyoruz. 7, 0, 3 ve pozisyon vektörümüzün dördüncü satırına 1 koyuyoruz ve transformasyon matrisimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Ders anlatımı sırasında yanlışlıkla ağzımdan çıkmış bir ifade varsa, hatalı bir söylemim olduysa ve bunu fark ettiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.